Şimdi sıradaki haber evlilik hazırlığında olan genç çiftleri sevindirecek bir haber. Tüm Emlak Danışmanları Birliği konut kiralama sürecinde genç çiftlere ücretsiz danışmanlık hizmeti verecek. Ayrıca komisyon ücreti de alınmayacak. Uygulamayla gençlerin bütçesi nefes alacak. Yeni yuva kuracak çiftlere destek sağlanmış olacak. Destekten yararlanmak isteyen çiftler ekran başına.
İyi olmuş.
Daha iyi olur.
Yani çok iyi bir şey.
Güzel bir şey.
Konut kiralama sürecinde genç çiftlere ücretsiz danışmanlık hizmeti verilecek. Ayrıca komisyon ücreti de alınmayacak. Aile yılı olarak ilan edilen iki bin yirmi beş yılı genç çiftlere büyük bir destekle geliyor.
Bir evin kirası otuz kırk bin lira olsun. otuz kırk bin lira biz bir kira artı K D V hizmet bedeli alıyoruz. Onu almayacağız. otuz kırk bin liraları ceplerinde kalacak.
Gençler zaten çok büyük bir yük altında. Bence çok güzel bir uygulama olur. En azından o masraflardan kurtulmuş olurlar.
En azından bir tık rahatlarlar.
Yeni bir yuva kurarken maddi yük hafifliyor, destekse büyüyor. iki bin yirmi beş yılı aile yılında yeni evlenecek çiftlere çok büyük bir kolaylık geldi.
iki bin yirmi beş yılı aile yılı olarak kabul edildi.
Aile yılı olduğu için bu yılda böyle bir destek sunalım dedik.
Gençlerin geleceği açısından bence hani yeni bir hayat kurmaları için.
Artık E-Devlet'ten alınan barkodlu belgeler sayesinde emlak danışmanlık hizmeti ücretsiz hale geldi.
Projeye başvurmayı düşünen çiftlerin tek yapması gereken E-Devlet üzerinden barkodlu indirim kodu belgesini almak. Bu belgeyi emlak danışmanına ibraz ettiklerinde yüz kırk iki bin emlakçıdan danışmanlık hizmeti ücretsiz olarak sağlanacak.
Yeni evli çiftlerimizin çok masrafları oluyor. Bizler de nacizane bir düğün hediyesi olarak gayrimenkul danışmanları olaraktan bir hizmet bedellerini almayacağız.
Emlak danışmanlarımızla beraber yeni evlenecek kişilerin eğer Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan onayı alıp maddi destek aldığı zaman, bize barkod getirdikleri zaman biz de hizmet bedelini kendilerinden almayacağız. Gençlerimize destek vereceğiz.
Komisyon bedelini başka bir yerde harcayabilirler.
O parayla bir bulaşık makinesi, bir beyaz eşya, evlerinde ne eksik varsa mobilyası, onu kullanabilirler.
Destekten yararlanmak isteyen çiftler aile gençlik fonu nokta aile nokta gov nokta tr adresinden detaylı bilgiye ulaşabilirler.